Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Programlarımız devam ediyor. <clears throat> Tersanede yoğun bir ortamda çalışıyoruz. Sonuna yaklaştık. İşlerimiz bittiği zaman gemimiz kalkacak, seferlere başlayacağız. Bu arada elimden geldiğince ihtiyacı olan arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Fakat yoğunluktan dolayı direkt cevap veremiyorum. Bazen aynı gün dönemiyorum. Ama gene de bana notunu ileten arkadaşların notlarını firmalara ve aracı kurumlara atıyorum arkadaşlar. Bu arada bazı arkadaşlara da iş bulmasına vesile olmuş oluyoruz. İnşallah herkes sevdiği güzel işlere kavuşur. <clears throat> Ailesini mutlu edecek, geçindirecek güzel işlerde çalışır. Deniz camiasında olmak hem güzel hem çok zor arkadaşlar. Bu saatte şimdi trenle Gebze'ye, Gebze'den otobüsle Körfez'e, Körfez'den de tekrar eve geçeceğiz. Az da olsa ailemizi görebilmek için her türlü zorluğa katlanıyoruz. Uykusuz yorgun çalışıyoruz. Ama ailemizi görme imkanımız olursa bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Denize karar verirken arkadaşlar <clears throat> zorluklarını düşünün. Ailenizden, ülkenizden, karadan, her şeyden uzakta. Gemide az sayıda insanla, bazen sevdiğiniz, bazen de sevmediğiniz insanlarla beraber olacaksınız. Denizin dalgası, fırtınası, okyanusu insanı etkileyen değişik ortamları var. <clears throat> Gayretli olmayan arkadaşlar, mücadeleci olmayan arkadaşlar deniz hayatını tercih etmesin. Fakat ben çalışkanım, başarılıyım, sabırlıyım, mücadeleciyim diyen arkadaşlar düşük maaşlara çıkmayın. Zaten zor, meşakkatli iş. Ne kadar düşük maaşlara çıkarsanız maaşlar o kadar aşağı düşüyor arkadaşlar. Siz düştükçe fiyat düşüyor, siz düştükçe fiyat düşüyor. Makul değerlerin altına düşmeyelim. Ama gemiye gittiğimiz zaman da gereken çalışmaları yapalım arkadaşlar. Karada insanlar firmaya gittiği zaman çok çalışacağını söylüyorlar ama bazı arkadaşlar gemiye katıldığı zaman bu verdikleri sözü unutuyorlar. O yüzden bu sözleri unutmayalım. İşimizi de, istirahatimizi de, sosyal ortamımızı güzel ayarlayalım arkadaşlar. Liman cüzdanı olmayan arkadaşlar denize çıkamazlar. Sağlık belgesi denize elverişli olarak olması gerekiyor. Pasaportlarının olması lazım. 10 yıllık pasaport çıkarırlarsa hem masrafı daha düşük olur hem de sık sık uğraşmazlar.
Firmaları seçerken çok dikkat edin arkadaşlar. <clears throat> Bilmeyen arkadaşlar var. Facebook'ta, internette, kara liste denizcilik, hangi firmalar iyi, hangi firmalar kötü, hangi gemilerde problem var. Bunları arkadaşlar paylaşıyorlar. Bunlara da dikkat edelim. Sormadan, soruşturmadan gemilere katılmayalım. Bazı gemilerde maaş alamazsınız. Kumanya kötü olur. Zorluklar yaşarsınız. Bundan dolayı arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gemiye giderken yanımıza almamız gereken <coughs> eşyaları internetten de bakarsınız. Kişisel eşyalarımızı, kıyafetlerimizi, hangi sezonda gidersek gidelim, yazlık kışlık kıyafetlerimizden yanımıza alalım. Bazen bir sene çalışacağız deriz, gittiğimiz gün gemiden ayrılmak zorunda kalırız. Bazen kısa çalışacağız deriz, uzun çalışmak nasip olur. Bazen problemler yaşanır, haklı da olsak işten ayrılmak zorunda kalırız. Hiç kafanıza takmayın arkadaşlar, hiç üzülmeyin. Kimse kimsenin rızkıyla oynayamaz. Allah Teala bizi imtihan ediyor. İş akdi feshedilen arkadaşlar, eğer haksızlığa uğramışsa bunun kanuni yolları var. Asla kimseye zarar vermeyin, kendinize de zarar vermeyin. Mesleğinizde bir numara olun. Liman cüzdanınızı sürekli büyütmeye çalışın. Türk ehliyetleri almak oldukça zorlaştı. Yabancı sınavları zorlaştı. Bundan dolayı personel yabancı ehliyetlere geçmeye başladı. Firmalar yabancı bayraklar asmaya başladı. Türk personelinin iş bulması biraz daha zorlaşmaya başladı arkadaşlar. İnşallah bu durumlar da düzelir. Türk firmalarına, Türk gemilerine <clears throat> gereken destekler verilir ve Türk personelinin de çalışması sağlanır. Bu arada arkadaşlar sadece Türk firmalarında yabancılar çalışmıyor. Biz de İngilizcemizi geliştirirsek yabancı firmalarda çalışma durumumuz olur. Yani bizim işimiz uluslararası. Mesleğimizi biliyorsak dünyanın her tarafında çalışma imkanımız var. Meslekte geliştirdik kendimizi. Yetmez. Sabırlı olacağız. Mücadeleci olacağız. Gayretli olacağız.
Anlayışlı olacağız. Bütün güzel huyları üzerimize tutacağız. Para harcarken de ne yapacağız arkadaşlar? Harman savurur gibi paramızı saçmayacağız. Denizcinin parası değerli. Aldığınız parada gözü olanlar oluyor. Denizcinin bu kadar zor meşakkatli işlerinde denizciyi dolandıranlar, sahtekarlık yapanlar bu dünyada da ahirette de mutlaka bunun karşılığını, bedelini ödeyecekler. Bu kadar zor iş yapan insanları nasıl dolandırıyorlar? Bunlara akıl sır ermiyor arkadaşlar. Paranızı güzel tutun, yatırımlarınızı yapın. Denizde uzun süre kalmak istemiyorsanız, karada yapabileceğiniz güzel işler olduğunda bunların sermayelerini oluşturun. Fakat para kazandırmayacak işlere girmeyin, macera aramayın. Yoksa şirket ya da iş yeri kurduğunuzda zarara uğradığınızda tekrar denize çıkmak zorunda kalırsınız. İlk denize başlayanlar kurslara gitmesi gerekenler olabiliyor tahsil durumuna göre. Kurslara mutlaka gidin arkadaşlar. Kursa gitmeden belge aldım diyenler gemiye geldiği zaman ben bu görevimi yapacaktım beğenmeyenler var. Denizcilik kursuna ne için gidiyor arkadaşlar? Bazı bilgileri öğrenmek, mesleği öğrenmek, gemide yapılacak işleri görmek için gidiliyor. İhmal etmeyin arkadaşlar. YouTube kanallarında değerli arkadaşlarımız var. Denizcilikle ilgili eğitimler veriyorlar. Deniz hayatını tanıtıyorlar. Bu videoları seyredin, çok faydalı arkadaşlar. Bir işe başlamadan önce o işin nasıl yapıldığını mutlaka öğrenmeniz lazım. Evet arkadaşlar, gayret gösteriyoruz, mücadele ediyoruz ve mutlaka kazanıyoruz.
Gebze, yönünü gitmekte olan
Ailemizle birlikte mutlu olmak için sabırlı olmamız lazım. Sağlığımızı, psikolojimizi, her şeyimizi yerinde tutmamız gerekiyor.
Peron sonunda duracak.
Çelik kadar dirençli olmamız lazım. Gayretli ve mücadeleci olmamız lazım arkadaşlar.
Öncelik veriniz. The next train
Kafanıza takılan sorular olduğunda kanalımıza mutlaka yazın.
Gebze.
WhatsApp'tan da yazabilirsiniz.
10 Cars train.
0532 500 33 75 nolu telefonumuza sadece yazarak arkadaşlar. Çok sayıda arkadaşa yardımcı olduğumuz için fazla zamanımız olmuyor. Kendimize ve ailemize de zaman ayırmamız gerekiyor. Aynı zamanda gemide de çalışıyoruz. Sıkıntısı, derdi olan arkadaşlar yazabilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Beğenmeyi, linkimizi arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Trenimize bineceğiz, ailemize gideceğiz. Kendinize iyi bakın.